Bu eve bir şekilde zehir sokulmuş.
Yok.
Başınıza taş yağsa bizden bileceksiniz.
Eğer siz yaptıysanız ant olsun ben taş olur tepenize yağarım.
Ne yapıyorsunuz?
Aslı'ya ne yaptıysan aynısını sana yapacağım.
Ne yapıyorsunuz? Bırakın.
Nermin, oğlunu toprağa verdiği günden bu yana gerçeği kabullenememiştir. Her sabah uyandığında, yaşamının bir daha eskisi gibi olmayacağını yüzüne vuran bir boşlukla karşılaşır. Onun için tüm bu yıkımın sorumlusu yalnızca bir kişidir, Müzeyyen. Nermin, yaşadığı o yakıcı acıyı Müzeyyen'in de hissetmesini ister, insanın içini kemiren, nefesini daraltan o karanlık duyguyu. Sessiz bir öğleden sonra, kimselere fark ettirmeden Aslı'nın kahvesine zehir karıştırır. Ellerinin titremesi korkudan değil, içini yıllardır dolduran öfkenin taşmasından kaynaklanır. Aslı birkaç yudum aldıktan sonra birden yere yığılır. Evde panik yükselir ve genç kadın hemen hastaneye götürülür. Doktorlar büyük çabayla onun hayatını kurtarır. Aslı'nın zehirlendiğini öğrenen Ateş kendi araştırmasına koyulur. Tam bu sırada ortalığı altüst eden bir başka haber gelir, zehrin bulunduğu küçük şişe Mercan'ın çantasında çıkar. Mercan bunun kendisine kurulmuş açık bir tuzak olduğunu söyler. Ateş ise gerçekleri ortaya çıkaracağına dair söz verir. Bu olup bitenlerin hepsini bir köşeden Nermin izlemektedir.